Demiryolu Hikayecileri Bir Rüya. Ülkenin büyük şehirlere uzak bir dağbaşı kasabasında bir demiryolu istasyonunda çalışan üç hikayeciydik. İstasyon binasına bitişik yan yana üç kulübemiz vardı. Ben, genç Yahudi, bir de genç kadın. Seyyar hikaye satıcılığı yapıyorduk. İşimiz pek parlak sayılmazdı. Çünkü istasyonumuza tren çok seyrek uğruyordu. Ayrıca yalnız posta treninin geldiği günler iyi iş yaptığımız söylenemezdi. Öğleden sonraları gelen posta treninden daha çok elma, ayran ve sucuk ekmek satılırdı. Bu saatlerde genellikle biz hikayeciler uyurduk. Böylece gece içinde dinlenmiş olurduk. Çünkü bizim bütün ümidimiz gece yarısından sonra geçen tek eksprese bağlıydı.